Ben Sinan'ı 5000 TL, beni 2500 TL nasıl dolandırdın? Onu izle bak nasıl para yeniyor.
Kardeşlerim çok sağ olun ya. Vallahi billahi.
2,5 milyar mı yediniz mi? Bu üçlünün bu kamera karşısında ne işi var diyeceksiniz. Yücel nerede, Mustafa nerede diye soracaksınız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Sinan'ı 5000 TL dolandırdı. Oradan bir sahne gelsin. Bugün bu parayı burada hiç edeceğiz. Ne kadar garson varsa bugün buraya gelsin hemen. Sen niye oynatıyorsun?
Akrabalarımı sildim ben bugün ya. Arıyorlar açmıyorum ha. Kardeş ben sana eğer için verdiğim parayı mami gelip senden almış, böyle bir şey var mı?
Evet, iptal olduğunu söylediler. Mami geldi.
2500 TL dolandırdık. Oradan da bir sahne gelsin. Yok paralık ne sıkıntı dur. Bak ya gel. Bana ya. Gördünüz ben de 2500 TL dolandırdılar. Kimler dolandırılmadı? Yücel'le Mustafa dolandırılmadı.
Ne yapacağız?
Bir düşünek ne yapacağımızı. Şu dakikadan sonra size hiçbir şey anlatmıyorum. Sadece izlemede kalın. Bir para nasıl iç edilir, nasıl paranın üstüne yatılır. Hepsini teker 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 izleyeceksiniz.
Ne yapacağım?
Başlıyoruz. Aşkım ağla, hüngür hüngür ağla. Babamı ara. Benim nerelere düştüğümü, nasıl kötü durumda olduğumu anlatacaksın. Sinan sen işbirlikçimsin. Dinle, dinle ağlama. Sen nasıl ağlıyorsun çirkin ya? Böyle ağlama mı olur ya?
Şöyle oturabilir miyim?
Yücel gibi ağlıyorsun sen. Yücel. Mami'nin durumu çok kötü. Mamigil'e geçiyorum ben. Yengeyle çok kötü birbirlerine girmişler. Oraya gel ben de geliyorum de. Onları da buraya getir. Olayı burada patlatacağız. Burada patlattıktan sonra sana ananın karnından çıktın çıkalı hiç yaşayamadığın hayatı yaşatmazsa başlıyoruz.
Alo.
Baba ben seninle bir şey konuşacağım ya. Bize gelme şansın var mı senin? Ben çok kötüyüm de.
Ne oldu gene?
Ya baba gelince konuşursun artık, yeter bu Muhammed'in yaptıkları. Bir değil iki değil ya.
Ya kapat, babamı mı arıyorsun bir de ya?
Ne diyor gene onun çenesi geliyor.
Abi yeter.
Ya yok bir şey baba, kapat ya kapat.
Ben bu oğlunu boşayacağım. Yeteri biliyorsa yeter.
Tamam, havadan geliyor.
Ya gelme gelme, yok bir şey ya. Ya niye arıyorsun babamı?
Ya sus be sus.
Tamam, geliyor.
Tamam, tamam baba. Ben de ne bağırdım be, ben bile korktum gerçekten.
Oyuncu. Babam geliyor. Babam okey.
Hakkını helal et baba.
Alo.
Kardeş müsait misin? Bir şey konuşacağım da.
Ne oldu?
Eylem yenge beni aradı, ağlıyor. Mami gene bir bok yemiş. Ne olduğunu da söylemedi. Aa ben şimdi onlara geçiyorum kardeş, sen de gel.
Kanka tamam, ben 10 dakika bir işim var, artık geliyorum.
Tamam çabuk ol kardeş. Benden önce geç oraya. Hadi.
Sen niye arıyorsun?
Canım sıkılıyor sonuçta, siz ayrılmaz ya ondan.
Tamam. Şimdi Yücel de geliyor. O da tamam, o da tamam. Bizi dolandırmadılar mı oğlum?
Dolandırdılar.
Aa, bitti bu kadar.
Seni diskoya götüreceğiz, söz verdim. Bu kadar şeyin üstüne.
Tamam. Ay çatır çatır seni hayatında yaşamadığın şeyleri yaşattıracak. İzle.
Eylem, babam mı oğlan olabilir mi? Sen üzgün aç Eylem, tamam mı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba, ne?
Ne oldu? Ne konu ne?
Bir şey olmadı ya, boşa geldin. Niye geldin ki sen?
Ben boşa çağırdım, ben boşa mı çağırdım şimdi bu?
Yapmadım.
Ya sus be, her şeyde babam arayıp duruyor senden.
Ben bu evde benim yaşadığım gibi
Benden başka kim arayacak?
Tamam, buraya kadar yordun adamı.
Hemen haklısın, hemen konuşuyorsun hala ya.
Ben ortayı bulmak için her konuda geldim. Ne yaptın lan?
Ne yaptıysa anlat.
Anlat.
Ya çık, ağlıyormuş gibi hareket etme.
Bağırma be bana.
Sus! Her şeyi ağlıyormuş gibi hareket etme.
Benim yanımda bağırma.
İndir elini.
Bir yer aldım. Daha kimi aradın eyle?
Ben kimseyi aramadım.
Saat 11 ya.
Anlatsın ne oldu?
Hoş geldiniz.
Ne olmadı ki?
Anlat. Bari adam da gelmişken anlat.
Anlat.
Ya ben bir arsa mevzusu vardı ya. Arsaya ödemem vardı benim. Benden de arkadaşım, asker arkadaşım var Yasin. Para istedi. 50 bin falan. O parayı ona verince de işte dedi ki şu gün veririm dedi. Ben de tamam dedim. Ben de adamlara ona göre söz verdim. Yoksa yüklü miktarda kapora verdim arsaya, param yanacak. Sizi de biliyorum az çok. Babamgilin durumunu da biliyorum. Ben de bir ufak yollu faizli para veren bir abi vardı, tefeci.
Bir de tefeciye gitmiş çarpmış, bak bak.
Tefeciden para almış.
Ya baba bir dinle ya.
Adamlar öldürecek şimdi.
Ulan oğlum sen tefeciyle ne işin var lan?
2 ay önce sen bana parayla ilgili bir şey söyledin. Ben sana ne dedim? Gidip oradan kredi çekeyim dedim. Niye bana söylemiyorsun?
Ya reis tamam da durumunu biliyorum az çok.
Tamam da ben sana ama ne dedim? Tefeciden almaktansa iyidir. Manyak mısın sen?
Tabii. Bana diyedin.
Utanmıyor.
Bana diyedin ben de varımı yoğumu motoru satarım, öte ederim, beri ederim.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ya baba biliyorum satan da.
Ufak da tefek de olsa karşılamaya bakacağım.
Yabancı, o da yabancı derdi de. Ödeme 7 gün falan kaldı. Eyleme de normal insan gibi muhabbet edilmiyor. Anlattım. Dedim ki canım böyle böyle ben o işi çözerim falan. Va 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 va.
Haklı, haklı. Konuşma. Gör lan.
Bugün bu cenaze buradan kalkacak Muhammed.
Tamam yok ben çözerim. Cenazeyi kaldırırım.
Ya ne neyse bu kadar rahat olma.
Ya tamam çözeceğim.
Tamam bul çöz o zaman.
Çöz hadi.
Hadi çöz.
Tamam yenge yani bak ben de şimdi Cani'yi arayayım ben. Cani'ye de söyleyeyim.
Yani senin
Boş ver reis ya, arama vallahi yani.
Ara, sen ara, ara. Biriniz hepinizsiniz. Hepiniz birinizsiniz. Bu böyle olur. Gel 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 gel. Avrada var. Gel gel gel.
Ben böyle böyle bir şey yapacağım. Ne diyor?
Canik geldi şimdi kalk öyle.
Bir de avrada bağırıyor baksana ya. Tam yemiş.
50 bin mi aldattın lan?
Ya yok ya. Ne aldatmaz oğlum, manyak mısın ya?
Mami yeni bir yer aldı ya arsa.
He.
50 bin lira eksiği var oraya.
He.
Onda da şöyle olmuş. 50 bin liraya asker arkadaşını veriyor Yasin'e.
He.
O da geri ödeyemiyor. Ödeyemeyince bu adamı da vermek zorunda ya.
He.
Tefeciden çekiyor. Tefeciden alıyor parayı 50 bin liraya onlara veriyor.
Ama önemli olan şu an bu ne zaman almış, ne zaman vermesi gerekiyor.
İşte onu bilmiyor.
5 güne mi vermen gerekiyor?
He.
5 güne falan vermesi gerekiyor.
Benim bir ödemem vardı da ben onu yani bir ay aksattırırım ya, 2 ay önemli değil.
He.
Sen biliyorsun hatta nerede ödemem olduğunu da sen biliyorsun.
Biliyorum.
O önemli değil, o tanıdık birisi. Ben 15 ile 20 arası çıkarım.
Benim o 7-8'de ben onu 10 lira eksiden eksiden çeker 10 lira yaparım onu 30. Eylem yenge 2-3 verir. Ben gerisini şey yaparım, kredi çekeyim olmazsa ya.
Şimdi bak bak.
Ben şu göre don alırım. Ben gelip de daracık bir don giyersem ne olur? Ben rahatsız eder.
Aslında göre almış ama arkadaşı parayı ödemeyince zora düşmüş.
İşte,
Aslında o da var. Yok yok.
Yani hallettiniz mi şimdi bu işi?
He baba.
Ben de
Vallahi sen git evine rahat rahat uyu. Biz hallederiz
Ben bak rahatım lan ben.
He baba tamam git.
Ha.
Hadi görüşürüz kardeş.
Ha, bir daha da böyle bir bok yeme.
Hadi görüşürüz. Tefeciden para mı alınır?
Mal mal.
İşte yaptığı tek salaklık tefeciden para alması bu arada.
Mal.
O ne biliyor musun? O bize de artistlik yapıyor kendi kafasında. Bize aramıyor yani. Kardeş
Ben çözerim.
Ben çözerim, ben şöyleyim, ben böyleyim.
Ya
Yani öyle biri değil mi?
Hala aynı şeyi söylüyor.
Ama neyse.
13 lira ben çeksem yeter mi? 10 lira.
He yeter.
Tamam.
Neyse sağ olasın.
Ay gidelim, benim işim gücüm var.
Bile durmaz saate baksana 11.30.
Tamam neyse. Kusura bakmayın valla başınızı şişirdim.
Ya
Eylem sen ne
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o paraların gelip paralar geldikten sonra çatır çatır o parayı yemenin günü, o paralar geldiği anda ne yapıyoruz?
Çatır.
Arkadaşlar her şey çözüldü. Yücel parayı halletmiş. Şu an Yücel'den parayı almaya gidiyoruz. Ondan alacağız. Mustafa IBAN'a atabilir. Şimdi Yücel'den parayı aldıktan sonra çatı! Çatı! Para nasıl yeniyor şimdi onu göstereceğiz. O paralar nasıl hissediliyor? Sen Sinan'ı 5000 TL, beni 2500 TL nasıl dolandırdın? Onu izle bak nasıl para yeniyor.
Salak gerçekten krediyi çekmiyor.
<laughs> Vallahi %200'lük banknot. Parayı verir vermez ben ara reis dedi. Ben de tamam reis dedim. Şimdi parayı yerken ben ona görüntü atacağım, ona ödediğimizi göstereceğim.
Şuna bir bakayım. Çek çek.
Ne yapar? İlk sen söyle hadi. Bugün senin günün.
Baba sana bir şey söyleyeyim mi?
Bugün hayatı şans eseri yaşamıyor.
Bugün ilk işimiz ne olsun biliyor musun?
İstediğin gibi yaşa. Heh.
Güzel böyle Taylandlı kızlara masaj yaptırdık. Böyle.
Şimdi o zaman ilk gideceğimiz yere masaj salonu. Yücel! Canik! Parayı ödedim tefeciye. Kalanıyla eğleniyor. Evet arkadaşlar masaj salonumuza geldik. Ömer Bey'le tanıştık. Buranın tüm şartlarının hepsinden faydalanmak istiyoruz inşallah.
En pahalı.
Salonumuzu bir gezelim. Önce yerleri görelim.
Tabii tabii buyurun. Bu aynı senin boyunda sana göre. Eyvallah. Hayır. Buna çipet pet pet altı yedi şak şak.
Yok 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 yok.
Şak ne varsa buna yu. Bunda her şey. Ha bu senin.
Full body paket, kesin köpük, masaj.
<laughs> Ne kadar birbirine benziyorlar ya. Ben bunun mutluluğunu görmek istiyorum abi. Bu çocuk çok eziliyor. Çok biliyor videolarda falan mahvoluyor bu çocuk. Onun için önce bunun mutluluğunu görmek istiyorum. Önce bir masaj yapılsın, köpük möpük. Sinan'la başlayabiliriz.
O soyunma odasından başlayalım.
Bakalım arkadaşlar şu an Sinan masajda. Nasılsın Sinan?
Güzel güzel de bir krem sürse daha iyi.
Oğlum bu para sana yakışıyor. <laughs> Vallahi bak.
Kardeşlerim çok sağ olun ya. Vallahi billahi siz olmasanız ne yapayım?
Aşkım seni çok seviyorum. Parayı bir şekilde ezmemiz lazımdı. Nerede harcayacağımızı bilemedik. Sen her şeyimsin benim. Masaj sonuçta bu.
Yücel, Canik çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Sizleri çok seviyorum. Tefecinin işini hallettik. Kalan parayla masaja kulübe gidiyorum. <laughs> Bu o görüntülerinden bir tanesi. Sizi seviyorum. Umarım kızmazsınız. Arkadaşlar önce tertemiz yıkanalım. Temizlenelim ki. Temiz temiz eğlenelim. 2,5-5 lira öyle. Kaburgacı yaşar orada burada yenmez. Para böyle edilir. Siz kimsiniz lan geri zekalı? Yok tefeciye düştüm. Oyuncuyum oğlum ben, oyuncu. Kaderinizle, kalbinizle, beyninizle oynarım.
Hamam tası gümüşten, yeni gelmiş o işten.
Seni pavyona alıştıran, seni yavşak enişten. Ya büyük ihtimal bu videonun sonunda boşanırız, para yiyeceğiz diye, ya da inşallah. Evet.
Aşkım. Aşkım.
Yücel, sizin paralar bu şekilde Taylandlılarla çatır çatır yiyor. Teşekkür ederim beni tefeciden kurtardığın için.
Adamsınız adam. Yapma şaka yapma. Anasını ağladım, nefes alamadım.
Tamam, bir şey olmaz.
Ya şu mutlu günümüzde hiç
Tamam oğlum, tamam eğleniyoruz işte. Arkadaşlar paranın hepsini burada harcamayın. Taylandlılara fazla para vermeyin diye bir müddet sonra birbirimizi yapmaya başladık.
Burada ya. Nefes alamıyorum.
Tamam sen de ben yapacağım.
Al.
Yok. Dur. Lan su dök su!
Hamam tası gümüşten yeni gelmiş.
Arkadaşlar çok iyiydi. Şimdi para ödeme kısmına geldik. Güzel bunu gördüğümde kalpleri duracak. Neyse elinize sağlık.
Saatler olsun.
Çok iyiydi.
Memnun kaldınız.
Eyvallah, bayağı memnun kaldık.
Güzel.
Bayağı iyiydi.
Güzel. Her zaman
İki kişinin gelmesi zaten beni bitirdi. <laughs> Ortaya. Yücel. Bek ben ödeyeyim kardeş. Mami saçmalama, ben öderim. Yücel oğlum dur ben ödeyeyim. Mami getirdim buraya kadar sana. Yücel. Çıkartayım ödeyeyim işte, getirdik burada bir duş alaktık. Bir dakika bekler mi Mami? Tamam Yücel sen bilin öde. Abi ne kadar?
800 efendim.
800. Şu 800 abi.
Teşekkür ederiz.
Şu 800. Kızları çağır abi.
Tabii ki.
O kadar ben ödeyeyim dedim. Yücel ben öderim dedi. Gördün değil mi? Yücel öderim demedim. Burada dedi değil mi? Dedi. 200'e. 201 lira ver. 201 lira.
Çok para.
Arkadaşlar bitti. Bak eğlenceye bak, görüyor musun? Şimdi bak sevdiler, sevdiler. Şimdi arkadaşlar videonun devamına geçiyoruz. Onlar nasıl parayı yediyse burada çok iyi bir şekilde eğlendik. Bundan sonrasını izleyin. Sadece izleyin. Sinan <laughs> kapı görmüyor, kapı görmüyor. Kapı mı görmüyor? <laughs> Otomatik görmüyor, gel. Evet arkadaşlar, Sinan kardeşimin bugünkü kazandığımız, çaldığımız parayla hayalini gerçekleştirmek için Luna Park'a geldik. Yine Sinan Bey, bugün sizin gününüz.
Çocuğumu şu an motora bindirdim. Hadi mutlu musun Sinan? Hadi dön bakalım. Çevir. Bizim paranın hepsini tamamen çatır çatır yiyeceğimiz bir yere gitmemiz lazım. Parayı çatır çatır bitirmemiz lazım bugün. Yoksa Yücel geriye kalanı alırlar. Abi şimdi burada ne kadar var?
4000 var.
4000 TL. Tamam abi. Al dayı 4000. Sen bunu böyle bize ver. Gel Sinan oynayalım. Hepsini at Sinan. Elbet dökülür. At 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 Sinan. Yoksa para bitmeyecek. Araya buradan 1 lira atıyorsun daha fazla kazanıyor. Heh. Dökülmeye başladı. Büyük ihtimal bayağı zarar ettik. Yücel paranı nerede harcayacağımızı düşün, düşün, kumarda harcarız dedi. Tamam 500, 550 lira ya. Tamam biz 550'mizi alak arkadaşlar. 3450 gitti. Geçelim. Uğur, şimdi ben Yücelgil'i arıyorum. Tamam mı? Yücelgil'e diyeceğim ki arayayım oğlum, niye aramayayım, yoksa bir parasını yediğimizi tefeciye verip vermediğimizi nereden anlayacak adam? Sen konunun başını bilmiyorsun. Alo. Adana'dayım da şimdi Yaşar Usta aradı beni. Bir arkadaşının oğlu bizi çok seviyormuş. Seni falan da çok seviyormuş. Bir de hani bir tane video varmış. Yaşar Usta aradı. Dedi ki bu videoyu da çekmemiz lazım Muhammed. Ben normalde sizden böyle bir şey istemedim. Ama bugün gelmeniz lazım dedi. Ben de tamam Yaşar Usta ne diyorsan olsun dedim. Çıktım geldim. Şimdi sizin de gelmeniz lazım.
Kanki ben Sibel'le bir konuşayım. Hallederim gibi duruyor.
Kanka önemli de önemli de. Aa dur bir dakika dur. Aa bak Uğur istiyordu.
Ayda yılda ilk defa bir şey istedi.
Kanka ben de kesin geleceğim. İşte Sibel problem yapma, yapar mı yapmaz mı falan o biraz kafam takıldı ama.
Tamam söyle, sıkıntı yok, bekliyoruz biz seni.
Tamam.
Tamamdır. Mustafa'yı da al gel ha.
De kesin altına.
Cani'yi de al gel.
Tamam bak ben gelirim, tamam ben onu ayarlarım da. Canik'le konuşayım. Canik tamam dedi mi?
Yo sen ararsın işte.
Sen ara işte.
Bak yok derse ara bizi.
Tamam.
Tamam. Yok derse ara, ben ararım Cani'yi.
Gelsinler.
Tamam.
Tamam kardeşim. Görüşürüz. Çok kılıbık lan burada.
Öyle. Yenge de videoyu izlesin, parasını yediğimi görsün daha beter. Peşinden düşsün. Sana sadece şunu söyleyeceğim. Sinan'ın burada 5000 TL'sini dolandırdık mı?
Dolandırdık.
Mami'nin 2500 TL'sini yedik mi?
Ama nasıl yedik?
Kime bir şey olmadı kardeş?
Yücel Canik.
Biz buraya geldik bugün baba. Onlar bizi burada dolandırdı. Biz de finali burada yapmak istedik. Kardeş ben bugün ne istiyorum biliyor musun? Beni de Sinan'ı da burada meşalelerle onlarla bunlarla böyle paramızı çatır çatır yediler. Benim parada da senin de katakullen varmış. Onu gördüm en son videoda izledim. Bugün şunu istiyorum. Bu paraların hepsini reis. Hiç önemli değil. Ben bu paraların hepsinin çoğunu yedik zaten. Masaj salonuna verdik, oyun parkına verdik, oraya verdik, buraya verdik. Kalanlar bu paraların hepsini burada 178 tane çalışan var. Hepsi gelecek, hepsine dağıtacağım. Bu masa dolanacak, bu parayı bu
Selamünaleyküm.
Oo Yaşar abi hoş geldin.
Ya Sinan abi ne yapıyorsun?
İyidir ustam valla.
Bu ne hayırdır? Ziyafet mi?
Ne oldu? Yemek yiyekti falan filan dedik.
Sinan Bir şey yok değil mi?
Ondan dolayı.
Yok yok.
Ben sana güveniyorum.
Bir şey yok ustam, ufak çaplı eğlence.
Yemek yiyek falan hani bir kutlama gibi bir şey Yaşar abi. Onun üstüne bir video çekiyoruz.
Hesaplar kimden?
Bir dahaki videomuzda geldiğinde paraların kimden olduğunu anlarsın.
Sürpriz olsun dersin gene bir şey mi var? Kötü bir şey mi var?
Yok kötü bir şey yok canım. Ne olacak kötü bir şey?
Valla burada bir şeytanlık dönüyor.
Yok ya burada bir şey yok.
Tamam. Sinan'dan bir şey olursa.
Tamam.
Burada bir şey olursa bana haberin olsun.
Tamam ustam, hemen ararım.
Tamam.
Hemen ararım ustam.
Ben sana güveniyorum. Hadi görüşürüz.
Ayağına sağlık Yaşar abi. Hayırlı geceler. Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Tamam ustam.
Niye söylüyorsun? Oğlum niye söylemeyeceğim? Tam söylesen benim he falan mı diyecek Yaşar?
Ben sana bir şey olursa bana söyle diyecek ha.
Salak salak her şeyi anlatıyor veriyor.
Bir şey olursa bana söyle dedi adam ya. Bak benim güven.
Her şeyi anlatıyor ben ya. Yaşar amca da bunun kulağına en iyi verdi, her şeyi gevşedi. Anlatıcıyla. Çok değerli dostlarım, bugüne onların da tanıklık etmesini istedim.
Neyi kutluyoruz?
Yücel'le Cani'yi tokatladık, onun parasını yiyoruz. Baba. Gelince baba hiçbir şey demeyin.
O zaman Allah ne verirse yiyorum.
He, ne gibi?
Ben
Ye, her şeyi yiyebilirsin baba. Çok hard bir ortam olacak, yeter ki bizi dövdürmeyin. Araya girin, uzak tutun. Hep bizden uzak tutun hep.
Kanka sen bizim karnımızı doyur.
Tamam.
Gerisi bizde, Sıkıntı yok.
tamam. Siz adamsınız yemin ederim. Yücel ve Mustafa. Kardeş hoş geldiniz.
Bu niye başladın?
Geç kalmadı hemen
Doğan kardeşim buradan sana selam olsun.
Video yapıyoruz.
Doğum günüm neydi?
Yok, değerli bir. Anlatacağım. O söylenecek bir şey değil.
Tamam, Doğan- Selam ama böyle olur mu oğlum? Ya? Doğan böyle Doğan değil.
Oğlum adamlar buradaydı.
Doğan selamlar. Ben onu sana WhatsApp'tan gönderdim.
Adamlar buradaydı zaten. Seni bekliyorlar. Siz geç
Buradaydı adamlar. Şimdi anlatacağım ben sana konsepti. Değerli bir çocuk.
Koray seni tutacak ben.
Ne diyor?
Hoş başladı.
Kır kır kır.
Doğan tüm jestin için teşekkür ediyoruz. Sağ ol Doğan. Sağ ol.
Bu çıkışta görsün.
Oğlum salak salak konuşma ya.
Oğlum Yaşar Usta her şeyi benden dedi.
Al güzel şunu.
Bir şey söyleyeceğim. Al şunu da. O ne Mami? O ne?
Al da söyleyeceğim bekle.
Bakma.
Ne oldu ki?
Nasıl ne oldu ya?
Ne?
2 gün önce olanı söylettirme bana. Ne alaka? Ne para veriyorsun sen?
Lan oğlum manyak mısın? Reklam parası bu. Salak ne bağırıyor? Ne lan 2 gün önce ne kim ya?
Tamam.
Tamam bir şey yok bir şey.
Reklam parası
Usta 600.
Oğlum
600. 600.
Tamam oğlum hayır işi değil mi? Niye para?
Oğlum sen salak mısın?
Oğlum Yaşar Usta verdi bunu ya.
E tamam bir sürü tomar para var. Niye 600 veriyorsun o zaman?
Sen o parayı verirsen erkek değilsin.
Ama kanka elinde bir sürü tomar var. Yaşar emmi verdi diyor.
Kanka yok bak 100, 200, 300, 400, 500, 600 benim değil mi? 100, 200, 300, 400, 500, 600 lira, 700 lira, 800 lira para kaldı geriye.
He.
Bu 800 lirayla da yedik içtik.
He, tamam.
200 daha ver yetmez.
Salak bir şey.
Verdiğim parayı da beğenmiyor.
Lan baba.
Kardeşim çok teşekkür ederim orada. Sana da sosyal yaşamında başarılar diliyorum.
Kardeşim her şey için sağ ol. Senin sayende bugün gene kaburga yaşlarda bir şeyler yiyor.
Ama yani desteğimiz olduysa sana karşı inşallah istediğin yerlerde olabilirsin. Allah'a emanet.
Doğan <laughs> İyi ki var. Konunun en önemli yerine geldik. Doğan'ın size çektiği çok önemli bir video var. Önce kameramız izlesin videoyu. Doğan'ın attığı video. Şöyle. Şimdi bunu Canik sana atıyorum.
Ya.
Sen de Yücel'e izle. Al Mustafa. O ne oğlum?
Doğan'ın ben bu videoyu sonuna kadar aldım. Doğan'la ilgili bir şey yok. O ne?
Hangi videoyu attın?
Ben size açıklayayım.
Ne açıklaması oğlum?
Bir şey söyleyeceğim. Niye açıklıyorsun?
Seni sabah arabayla aldı kardeş. Senin tepeci mepeci yalanmış.
Bir şey söyleyeceğim. Bak bu bir video. Kapat şurada. Kanka siz karışmayın. Bak bu şu an ekiple alakalı. Sizin kalbinizi kırmak istemiyorum. Lütfen. Hayır salak mı zannediyorsun sen bizi? Bizi yok Osman'dan buraya getirttirdin. 2 gün önce bizden para dilen varsa salak mısın? Mal mıyız biz ya?
Kanka bir yere yatırdım oradan.
Şimdi bak vallahi bak sinirim bozma ha. Bak para için bak ya birbirimize gireceğiz şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Benim 5000 verirken bu masada niye ağzınız açılmadı?
Benim 2520 iken niye ağzınız açılmadı?
Bak Sinan burada Eylem yengeyi kattınız. Ali dayıyı geldiniz.
Oğlum baban o akşam Biz seni boşanıyoruz zannettik, evden çıktık geldik. Gece gece ben yani hayatımı sen gelmedin mi? Sen aramadın mı ben?
Tamam ben aradım ama beni...
Kim aradı?
Ya Mami bir şey söyleyeyim bak. Bu video zaten çekilmeyecek. Tamam bu Berkay bak o video Ya böyle bir video olmayacak.
Video paylaşın. her video kapat adam o kamerayla.
Ya sesli konuşuyor.
Bak böyle bir video olamaz. Çekilmeyecek bu video ya.
Olmayacak.
Kapatın bak lütfen.
paylaşılmayacak Böyle bir video. Diyor. Ben evimden kalkıp geliyorum. Diyorum ki ne borcum var 2 ay sonra öderim diyor. Kim olduğunu da biliyor. Bizi herkese rezil ediyor.
Ya haklılar hala ya. Ya Mami vallahi bak çocuk yok. Verdiğiniz para 30 milyar para. Tamam.
500 şu yakıt parası bizim arabada. Tamam.
Dalga mı geçiyoruz lan?
Ben ne yapayım oğlum? Sen gidip dalga geçiyorsun adamlarla. Ben git ama sen git. Arkandan geliyorum tamam.
Gel yanımda.
20 bin lira. Tık IBAN'ına geldi mi o para? Geldi. Ama biz ne oldu? Adam YouTube videosu için bizim gururumuzla oynuyor.
Kanka
Ben sizden o parayı aldım mı?
Ama Almanya'nın yanlıştı abi. Videonun en başında.
Bir dakika ama Sinan öyle mi?
Yanlıştı ben ne dedim? Ayıptan yanlıştayım demedim. Her girdiğimiz mekanda.
Öyle mi dedin?
Ne dedim?
Hamamın içinde Taylandlılar masaj yaparken.
Şovunuzu başka yerde yapın tamam mı? Şovunuzu başka yerde yapın.
Tamam bir dakika dur bak.
Gel gel bir şey yap. Vallahi bir şey yap. Vurmayın. Bir şey yemin ediyorum. Ya bak ben memur adamım. Gittim kredi çektim ya senin için.
Siz benim 2,5 milyarımı yediniz mi?
Ben var mıydım oğlum o
Ne yapıyorsun ya?
Oyun yapmıyorum bir şey söylüyorum.
Buna saldırınca bizim yediremiyorum da ben ne yapayım? Kaç yıllık arkadaşım öldürüyor
Arkadaşlar ben bu videoyu yayınlarım söyleyeyim.
Sen bu videoyu yayınla.
Yayınlarım.
Ondan sonra görürsün başına gelecekler. Ben sana o kadar söyleyeyim. Bak haklısınız falan demeni bekliyorum.
Ben bana
Abi gerçekten çok büyük.
Ya siz bana yaptınız hala diyorsun bitti ana.
Videoda senin paran vardı yapıldı. Bu çocuğun parası vardı yapıldı. Çekti vuracağım ama. Yok.
Kanka lütfen bırakır mısın? Bak Mustafa. Ya bana dokunma ya.
Bak diyorum size vallahi bak darılacağım.
Tam böyle geç.
Ya kanka bak benim anlamadığım ne biliyor musun?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ya bir dur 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 dur.
O adam sırf Mami Emen'in adı lekelenmesin diye bu piyasada bu da arsa alacak diye üstüne 50 milyar bir yerden borç almış. Ne ben gece yatağımdan kalktım geldim. Bu adam çoluğunu çocuğunu bırakıp geldi. Ali dayı orada, Eylemin orada. Biz adam gibi buna
Ya.
Kardeş ben kendi adıma özür dilerim. Ama ben bunun kadar yüzsüz adam. Lan oğlum adamlar sana derdini dermanını anlat.
Ay! Sinan'a bak! Risk etti! İnşallah boynunu kopartır.
Lan bu Mami ne kadar şerefsiz adammış ya. Yaptığın tefeciye düştüm diye para aldı. Benim hiç alakam yok. Tanımıyorum onları. Ben şimdi tuvalete gideyim de kaçayım ufaktan, yoksa dayak yiyeceğim.
Şiirinden ödün vermiş.
Ben sabahtan beri sizi test ediyordum. Anladım ben sizi. Ben sizin hiçbir paranızı harcamadım. Sen bir ay sonra vereceksin değil mi o adama 20 bin lira? 20 bin lira aldım. 10 bin lira da Yücel krediyle çek. Hayır. Bekle bak.
Mami ya kanka sana bunu ince telefonun şeyini kapattı.
Yok.
Nasıl çalmıyor mu? Bir şey yapmayacağım. Vallahi bir şey yapmayacağım ya.
Tamam baba.
Lütfen bak bana normal Mami gibi davran. Ben de seni göreyim ondan sonra olsun.
Tamam.
Vallahi senin olsun ya.
Tamam.
Lütfen bak.
Tamam. Tamam ama bak.
Düzgün ol ya. Ya düzgün davran bak bitmiş gibi Mami lütfen.
Bana yaptı ya.
Bize böyle bir anlatır mısın kanka? Kanka video bitti ya bak adam bak çekmiyor. Adam çekmiyor bitti ya kanka.
Tamam.
Niye yapıyor?
Belki siz bittiğini zannediyorsunuz.
Bitti. Kanka özür dilerim vallahi videoyu falan desene.
Tamam özür dilerim vallahi.
Yok yok lütfen Allah bir şey yapmayacağım. Allah'ını seversen. Ya kendimi tutamıyorum.
Beni döverler.
Sen de. Sen de oyna oyna.
Senin vücutla ben. Beni döverler de.
Yücel bağırmayın dedik. Onları teselli et. Arkadaşlar olay çok kötü boyutlara geldi. Yemin ederim vicdanım paramparça oldu. Söylemeyeyim söylemeyeyim lan artık içim parçalandı. Kendimi tutamaz oldum. Son ana kadar direndim ama direncim sağlam çıktı. Ne için direndim onu da bilmiyorum. Parayı yedik. Tayland'dılar. Görüyorsunuz değil mi? Gideyim az bir şey daha oynayayım, az bir şey daha kışkırtayım da. Ondan sonra bunları göndererek videoyu bitireyim.
Olmayacak. Git buradan.
Ben kanka.
Hayatımda hep benim kadar küfür etti lan.
Gel özür dile şu adamdan.
Yemin ederim evinde var. Yemek yer misin de onu çıkardım.
Gel özür dile adamdan.
Tamam.
İnsan ol bak. Bir kere de insan ol.
Arkadaşlar tamam ben özür dilerim sizin hepinizden yaptıklarımdan dolayı. Kamerayı kapıyorlardı. Arkadaşlar yorum atmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bayağı kötü oldu, zor tuttum. Zor tuttum kendimi, kamerayı görecekler diye altıma sıçtım. Oğlum Mami Emen'le uğraşılır mı lan? Mami Emen'le uğraşılır mı oğlum? Siz kimle uğraşıyorsunuz lan? Adamın aklını alırım aklını. Sinan da beni sattı. Adamın böyle parası yenir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.